Yüreğin yangın yeri, su yetmez söndürmeye. Bir gün sen de yanarsın, seversin bir gün sen de. Aklın laf söz dinlemez, güç yetmez döndürmeye. Hep ardından koşarsın, seversin bir gün sen de. Gözün hep üzerinde, ismi her an dilinde. Bırakmak istemezsin, elleri hep elinde. Akıntıya kapılıp gidersin aşk selinde. Mutlulukla coşarsın, seversin bir gün sen de. Yalnızlıktan usanıp artık terk eder isen, tüm umutsuzluklardan artık çark eder isen, gücüne güç ekleyip seni fark eder isen, zorlukları aşarsın, seversin bir gün sen de. El sözünü hiç takma, onların olsun elem. Bırak ne derse desin, hiç susmasın el alem. Geçmişini yok sayıp çekebilirsen kalem, mutlu mesut yaşarsın, seversin bir gün sen de, seversin.